Merhaba, Çağın Estetik'ten ben Fatma İncekara. Bugün sizleri çok farklı bir konuyla buluşturmak istedik. Konumuz yüz yogası. Malumunuz hepimizin sıkıntıları, kaz ayakları ve gözaltı torbaları. Bunları engelleyebilmek adına size birkaç hareket göstereceğim. Şimdi rahat bir yere geçmenizi ve dik oturmanızı istiyorum. Sonra çok güzel, derin bir nefes alıyoruz. Evet, şimdi dik duruşu sağladıktan ve nefesimizi aldıktan sonra ilk hareketimizle başlıyoruz. Parmak uçlarınızla gözaltı torbalarınızın olduğu bölgeye altın dokunuşlarda bulunuyoruz. Evet, bu gözaltımızdaki kılcal damarların harekete geçmesini ve kan akışını hızlandıracak. Çok güzel. Bir on beş yirmi saniye kadar hareketinizi bu şekilde sağlayabilirsiniz. Harikasınız. Çok güzel. Sonrasında ikinci hareketimize geçiyoruz. İkinci hareketimiz de şu. İşaret parmaklarınızı kaşınızın bittiği noktaya yerleştiriyorsunuz ve baş parmaklarınızla elmacık kemiğinizin üstünde oluyor. Bir on beş saniye kadar bu şekilde durmanızı ve gerdirmenizi istiyorum. Ben gözlerimi kapatmayı tercih ediyorum bu süreçte. Sizler nasıl arzu ederseniz. Evet, bir on beş saniye kadar bu şekilde bekliyoruz. Çok güzel. Harikasınız. Son beş saniye. Ve gözlerimizi açıyoruz. Son hareketimiz olan alın masajına geçeceğiz. Şu şekilde eklem yerlerimizden destek alarak alnımıza, akupunktur noktalarına baskı yapacağız. Evet, şu şekilde lenf düğümlerinden boynumuza doğru indiriyoruz. Yine aynı şekilde. Bu hareketi beş kez tekrarlamanızı isteyeceğim sizlerden. Harikasınız. Şimdi tekrarlıyoruz yine. üç, dört ve son beş. Harikasınız. Şimdi tekrar güzel bir nefes alıyoruz. Ve ritüelimizi tamamlıyoruz. Çağın ailesi olarak gözünüz geleceğe sağlıkla baksın diyoruz.